Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi geçen videoda Manu beni kendi hesabımla sıkıştırdı, kışkırttı. Artık benim hesabım az buçuk onların hesabına göre kötü olduğu için beni sakat etti. Ben de dayanamadım. Hüseyin abi gece ikisinde, bak gecenin ikisinde Hüseyin abiye yazdım, abi müsait misin diye. O da sağ olsun müsaitmiş. Hüseyin abi.
Efendim?
Abi hoş geldin öncelikle. Abi şimdi bir tane YouTuber var. Çok 10 numara bir insan ama hesap konusunda beni sakat etti Hüseyin abi. Ben de o yüzden seni rahatsız ettim.
Ha, bizi de sakat etmesin.
Yok abi sen. <laughs> Hayır abi, şimdi ben onu sordum soruşturdum, ona göre çağırdım. Hüseyin abi şimdi onun hesabında 310 destansı falan var.
Sıkıntı yok ya.
Çiftli olarak da 500 küsür. Yani bizim hesap daha güzel. Ama bunu ona söylemedim.
Bizi de sakat mı edeceksin abi?
Biz sakat edeceğiz Hüseyin abi, çünkü o da beni sakat etti. Yani sen kardeşini, beni bir kardeşin olarak gör. Beni sakat etti abi. Ne yaparsın? Sen de onu sakat etmen lazım.
Ya gerekirse bir 2 milyona bir yeni hesap alırız. Ne olacak?
<laughs> Hesabını satın alırız ha. Arkadaşlar şimdi Manu az önce oyunda açıktı, hala açık. Şimdi Manu'ya istek göndereceğiz. Hüseyin abiyle birlikte Manu'nun içinden geçeceğiz. Sizler de videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz faslında bir like atmayı bir de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ben Manu'yu hemen çağırıyorum Hüseyin abi. Hüseyin abi böyle atar yapabilir misin sen?
O işleri Aras yapıyor. Ben yapamıyorum.
<laughs> Tamam.
Emoji besleri de Aras yapıyor.
Hesap benim sayılır zaten. Atarı ben de yapsam olur değil mi?
Ben her türlü. Aslında sana verseydim daha iyi.
Olsun abi. Manu Bey.
<laughs> Sesim geliyor mu?
Geliyor, bir öksürdünüz, onu bile aldım. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyi ya, öyle takılıyordum böyle lobilerde falan, parka giriyordum. Bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Sen ne yapıyorsun?
Sizi öyle lobide görünce ben az önce bir şey yapmıştınız bana, hatırladınız mı? Pat pat küt küt.
<laughs> Hatırladım.
He evet. Ben bunu kendime yediremediğim için gecenin ikisinde kaç yaşında adamı uyandırdım.
Pat pat küt küt.
Senin karşına getirdim. Şimdi bu emoji vs'de abimi çağırdım gibi düşünebilirsin. Hadi abimle yap görüşünü. Hadi onu da yen.
<laughs> Kral o zaman şöyle bir şey yapalım videoya başlamadan önce.
Hadi. Heh.
Şimdi ben envanteri açtığım zaman sağda kalacak. Yaptığı emojileri tam görmüyorum. Sen bir gir çık yapsana lobiye.
Olur.
Aras abi bir giriş çıkış yapsın. Sen değil
Hüseyin abi.
Tamam.
de Aras girip çıkış yapsın bir.
Aras çocuğu Hüseyin abi.
Ha, Hüseyin abi karıştırdım olabilir.
Okey hadi bakayım. Bak odaya girişini bile gör. Yeni ilk suite'i fullledik biz 7 seviye. Yani onu da ayıktırayım.
Abi şimdi ya bende de var ya 5 seviye yani.
Aa, 5 mi? Bizimki 7 kardeş.
<laughs> Olabilir ya öyle.
<laughs>
<laughs> Tamam o zaman şimdi madem X-Suite'lerden girdik devam edelim.
Edelim hadi.
Bir önceki muhtemelen full
Tamam Hüseyin abicim sana zahmet. Full.
tamam oldu. Ha bir de beyaz yüzünü de gösteriyor, o da vardı ya.
Tabii. Hüseyin abi de hiç emoji memoji bilmiyorum diyor ama Hüseyin abi sen de biliyorsun bir şeyler var.
Ya aynısını yapmaya çalışıyorum.
<laughs>
Anlamam valla.
Tamam bu.
Bir tane daha X-Suite.
Diğeri. Abi şu zırh gelene kadar zırh no birdim de. Neyse az kaldı, onu da fullleyeceğim.
<laughs>
Tamam bir sonraki Silvanus vardır. Bu da fulldür.
Baba biz yani.
Oo tamam. Tamam bu. Aa, abi o da var.
<laughs>
Poseidon vardır. <laughs> Kuzgun. Bu da vardır. Aa, olmuyor böyle ama ya.
O zaman şu an biz senin elinden Zırh X No 1'i aldık ama onu.
Tamam burada
Zırh X No 1 arasa.
yani bir iki günlüğüne öyle oldu diyelim.
He ama şöyle bir şey de var Manucum.
<laughs>
O hesabın tüm nihaileri de full. Hani bir tane bile eksik yok. Senin alamadığın bir tane nihai var ya. <laughs> O onda da.
<laughs> Abi orada da no birim diyorum.
<laughs>
Ben nasıl unuturum o etkinliği ya? Ben nasıl unuturum ya?
İstersen nihai VS'sine geçelim hemen. Nihaileri gösterelim. Tamam.
Tamam gittiği yere kadar gidelim oradan da.
Hadi. Oy.
Tamam.
Güzel VS gidiyor ha.
<laughs>
Hadi. Geliyor Hüseyin abi. Şimdi olmayan çıkacak bak.
Tamam.
<laughs> Oy.
<laughs> Tamam. Tamam bu da var. Tamam. Bundan sonrası bende yok.
<laughs>
Bak o yok. Yerinde yok saymayalım, alacağım. Daha etkinlik mevcut olduğu için yani onu saymasak da olur biliyor musun arada?
Ya, babacım şimdi şu an var mı? Şu an var mı Manu? Bitti.
<laughs> Abi alacağız alacağız öyle diyelim.
Yok. <laughs> Bitti. Alınca görüşürük.
Neyse şimdi ne yapıyoruz? Sıra.
Destansılara geçsin ya. Hadi destansılar.
Tamam dur emojilere geçelim o zaman dayı.
Ha emoji de olur. Ama Hüseyin abi birazcık bu emoji konusunda acemi olduğu için yetişemeyebilir.
Hı.
Birazcık süre tanıyalım.
Aynen biraz vakit olsun ben bilmem yani.
Tabii tabii.
<laughs>
Tamam şöyle vampirden başlayalım.
Ya, vampir bu mu?
Vampirin...
Tamam mumya. Bunlar bütün destanslarda var artık ya neredeyse. Oyun 5'er defa getirdiği için.
Evet tabii canım. O çok zevkli. Ben sadece izliyorum.
Tamam abi.
Hüseyin abi benim için savaşıyor ya. Harbi çok gurur duydum Hüseyin abi. Seni çok seviyorum.
<laughs>
Vallahi bu saatte senin için geldim ha ona göre.
Sen vallahi adamsın abi.
Arapça uyuyor yoksa onu kalır.
O zaman bak ilk nadir emojimi yapıyorum. Var mı abi?
Ne yapayım?
O hangisiydi o?
Mumyanın hemen yanında olması
Külhan mı?
Yok.
lazım. Bak bu değil. Kutup muhafızı. Hani diyordun ya az önce.
Yok. Yok.
He, Kutup. Kutup yok sanırım bizde ya.
<laughs> Hı. Tamam bir.
Bir babacım sen kendi ikizleri sayıyorsun,
Distopya vardır.
O
bizi saymıyorsun. Biz bak ilk suite'de 1, nihaide 2, 3. 300 biz, sen 1'sin. 3'e 1.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Yıl dönümü.
var.
Oo.
Şu mu?
Ona 100-150 gavce bayıldı Hüseyin abi.
Abi mesela bak şu örümcek bende vardı.
Bu örümcek artık herkeste var ya.
Şu vardı bende, getirdi oyun. Tamam tetikçi vardır.
Şu mu? Yok. Bir dakika.
Maskara vardır.
Var. Ha buyur değil mi? Örümcek
Aha, aynen. Sonra şu ne? Kuzey muhafızı hep kuzey kutup gidiyor böyle.
O
İşgalci.
ya Manucum küfür etsen daha iyiydi, sorduğun soruya bak, var tabi ya.
var.
<laughs> Değil mi? Aa gladyatör var ya. Dur.
Bir dakika.
Aa.
Ha bu.
Tamam.
Ona ne avradını.
Godzilla vardır. Dur, mekaniği de yapalım.
Mekanik tavşan da vardı galiba Hüseyin abi de.
Tamam. Diğer Godzilla yaptı yaptı. O yaptı diye yaptım ben de.
Hay Allah.
Aha.
O yok. O bizim öteki hesapta var. Onun fırçasını yiyorum Arap'tan.
Tamam.
Nasıl yok Hüseyin abi?
2 oldu 2.
3-2 oldu abi. <laughs>
Elf vardır. Var tamam.
O bende bile var.
Deniz yılanı bu da vardır.
Tamam.
O da var.
Tamam. Galaktik. Tamam. Abi şu var mı?
Aa, tabii var.
Aa, varmış.
Olmaz mı?
Tavuk. Tamam. Buzul cadısı bu da vardır. Tamam. Asi General. Ay benim ölüm elçisi yok.
Sende o yok mu?
Tamam. 4-3 mü oldu? Ölüm elçisi yok bende.
Vaa, 4-2 mi oldu? 4-3 mü oldu? Ben sayamadım ama.
<laughs> 4-3 oldu.
Başa baş gidiyor. Çok da şey yok.
Tamam. Asi General yoktu değil mi?
Yok.
Asik. Ay be, yokmuş ya.
Tamam. 4-4 oldu. Geri Janti yaptı. 5-4 oldu. Tamam. Janti bende yok.
Tamam 5-4 5-4.
Şu var mı dayı? Bu da çok güzel bir şey.
O
5-5. Yarın operasyonu.
Bende emoji bile görünmedi.
Şey var ya şu elektrik çarptıran var ya kollarını açıyor falan bir şeyler yapıyor.
Uuu, o çok iyi. O çok iyi de. Tamam.
ne?
Tamam yarın operasyonu bu da mı yok?
Ne? Bir dakika. O yok tam.
Zeyn abi nasıl yok abi?
Tamam 6-5. Aa bak.
<laughs>
<laughs> Tamam o teğmen parçası da bende yok. O yaptığı.
Oo, 6-6 oldu.
6-6 oldu.
Oğlum çok başa baş gidiyor lan.
Tamam keskin kenar metal fırtına. Aa bu da mı yok dayı?
Yok ki ona hangisi bilmiyorum ki.
O da mı yok?
Nasıl?
Bir şey değil mi? Kesin vardır ama şey Hüseyin abi bulmakta zorlanıyor.
<laughs> Sırayla gidiyorum.
Ha, sıraylaysa o zaman yok mu?
Sırayla gidiyorum. O 11'in hemen yanındaydı. Tamam. 7-5 mi oldu? Şey 7-6 oldu. Şu var mı dayı?
7-6.
O, ne?
Şu an klasikti hatta bu. 8-6. Oo gidiyoruz böyle.
Ha, o var, o
Ama o
Akülü.
var, o var. Bir dakika.
var babacım, yeni bir dakika ama çok hızlısın Manu, var.
O var ya.
<laughs> Tamam. Tamam saymadık onu 7-6 geri.
<laughs>
Akülü var mı dayı? Onun hemen sonrasında.
İşte onun için görmedim. Akıllı zırh.
Aha, şu. Var ya.
Yok, akıllı zırh yok.
Ha, tamam 7-8-6 oldu.
Hadi be.
Şöyle aşağıya doğru gidiyorum. Şunlar zaten Firavun'un emojileri. Şu, şu. Tamam dehşet gecesi vardır bu.
Şu var mı?
Nihayet o var. Firavun'un yanında gelen emoji o ya.
Var, ben anlamam.
Gümüşle çıkanlardan o.
<laughs> Aras olsa daha çok böyle fark daha az olurdu.
Sessiz, sessizliğin uykusu.
Aras var ya, Aras.
<laughs>
Benim parfüm. Bu ne? Benim dokunusu. Bu ne?
Aa bak bende o yok mesela.
Oo. Kaç kaç oldu? 8-7 mi? 8-8 mi? 8-9 mu?
Tamam şu var 8-7 oldu. 8-7 oldu. Ha çık hemen sen de ne yapıyorsun?
Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam sonra şu var mı? Öfke Lordu vardır. Bir dörtlünün şeyi bu. Mesela o dörtlüde bende iki tanesi var, ikisi yok.
Aa, kesin vardır canım.
Ha, tamam varmış bak.
Var canım, var, o var. Hüseyin abi az öncekini bir daha yapsana. Manu sende bu var mı?
Hangisi?
Ha bu.
Ha o yok bende. Yok dedim ya ona.
Aa, tamam bir o yok. Başka hangisi yok?
<laughs>
Onu da bulak Hüseyin abi. Bunda olmayan bir şey daha var.
Bende olmayan çok var ya.
Çok emojim eksik benim.
Yani Hüseyin abi de
Şu
Sonra...
çoğu destansı eksik değil ama bulmada sıkıntı çekiyor olabilir.
dikenli iblis var mı?
Keşke Aras olaydı da saat çok geç işte. Aras dediğimizde 8 yaşında Manu.
<laughs> Hı hı.
Hüseyin abinin oğlu canavar. Emoji canavarı ha.
8 daha olmadı.
He olmadı, 7'ymiş hala.
Aras'la tanıştık daha önce ya.
Valla.
Aras'la biz daha önce başka bir yerde tanıştık. Hı hı.
He.
Bir parktan bir yerde denk gelmiştik Aras'la.
Emoji canavarı o olsa.
Bence ben gideyim Manu bulsun.
Tamam dayı.
Manu dayı.
<laughs> Tamam dayı, şu var mı?
<laughs>
Gümüş sırt. Bak az önce sana göstermiştim ya, hatırlıyor musun?
Şu dikenli iblis var mı? Dikenli.
Yok dayı, o da yok.
Şu var mı?
Tamam şimdi o da yok.
Mezarlıkta orada.
Oo biz yendik biz 15'e 5 oldu anasını satayım.
<laughs> 3 tane attı, dur.
<laughs>
Tamam, Neon Menekşe. Ha, benim şunu saymadın ama ne oldu?
Gümüş sırt. Hüseyin abi. Gümüş sırt.
Aha.
Ben böyle tek tek gidiyorum.
Şunun yanında hemen.
Onun yanındaysa tamam, onun yanındaki Hüseyin
O nerede ki? Ha burada.
Onun hemen solunda.
abi. Ha yok o zaman. Büyük.
Onun yanında bir şey yok. Mezarlıklı ordu. Bir tane 15 samuray gibi dayı.
Tamam, Neon Menekşe'yi yaptık. Tamam, o da yok.
Tamam.
Şu Horus.
A var.
Tamam. Firavun'un karıları var mı dayı? Aa bak senin o yaptığın da yok bende.
Yok.
Karadul.
Yok yok, şu an malzemede hatta biliyorum onu.
O var. Senin şu an yaptığın var bende ama nerede o?
Soldan ve sağdan. O sezon 14 RP emojisinin yanında.
Manu ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Var mı ikisi de?
O hesapta kaç ay mesela
Hı hı.
Noel Robot.
6-7 ay içerisinde oyuna eklenen ne varsa bak destansından tut mavi öğesine kadar hepsi var. Hepsi.
Hı hı. Dayı o zaman böyle tek tek emoji yapmak yerine destansı emojileri sayalım mı direkt?
Sayalım derken sayı olarak mı?
Şeyle beraber mi?
RP'lerle beraber komple destansıyı sayarız. RP'ler bende de vardır, sende de vardır.
Hadi sayalım Hüseyin abi müsaitsen.
Sayalım.
Çok uzun sürecek biliyorum ama.
1,
<laughs>
Tamam.
4, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 50, 54, 55, 56, 57, 59,
<laughs>
A few minutes later.
62 mi abi?
60, 180, 182. 182 tane var.
182 mi dayı? Tamam şimdi 56 da bende var. Artı 1 de altta var. Ne yapıyor benimki de? 50, 100, 150, 6, 12, 18, 168, 169 falan yapıyor benim de. Hadi 170 diyelim biz onun düz hesap.
170'e 182.
Oo, kaç tane fark edim ben şimdi?
Yendik.
12 tane fark. <laughs> Tamam.
Ya ya. <laughs>
Tamam o zaman nadirliğe geçelim mi?
Geçelim. Hiç sıkıntı yok.
Ya da ne yapalım?
O hesapta nadirlik de baba her şey var bizim hesapta ya. Hadi.
Tamam dayı, siz gösterin bu sefer önce.
Ama Hüseyin abi nadiri bilmiyor.
Nadirlerinizi.
<laughs> Hüseyin abi girer Fatih'e kasar
<laughs>
Abi
çıkar. Emoji ile işi yok. Nadirle işi yok.
aynen.
Hesabı saat.
Dayı benim de aksine oyunun oyun tarafıyla fazla bir işim yok ya.
Evet.
Hiç oyun oynamıyorum artık.
Ya nadirlik anlamında ne işte? Hani mesela kaç silah var?
Aa, silahları kapıştırak.
Dayı bende kaç silah var? Laboratuvara gireyim. 77 tane var dayı bende tam.
Dayı.
Laboratuvarda.
80, 82.
Oo burada da fazla olmuyor böyle ya.
Ve 82'nin hepsi full galiba Hüseyin abi de.
Kaçı full?
Bende o kadar full değil ya.
Ya
Bende bir 30 tane falan full.
<laughs>
50 küsüre 55 falan full.
Hüseyin abi çaktırmasana, ben abartmayı seviyorum abi.
400.
Hepsi full dedi geç işte, ne olacak?
Ha, tamam.
<laughs>
<laughs>
Hepsi full.
He. Onda da yendik Manu.
Tamam şimdi o zaman ne yapalım? Tamam onda da yenildik. Aa ne yapacağım ben şimdi o zaman?
Bir nadirlik kaldı, nadirlik de.
Ver. En büyük kozumu kullanıyorum.
Aha.
En büyük kozum bak.
Ben bunda Hüseyin abiyi yedirmem. Ben de en büyük kozumu kullanırım. Hüseyin abinin önüne geçerim. One minute bekle.
Ben Aras'ın en büyük kozunu kullanıyorum.
<laughs>
Ha kullan abi. <laughs>
Aras'ın en büyük kozu. Al.
Ha bu. <laughs> Bu var mı?
Ha onu Aras bana daha önce demişti. O set bende yoktu galiba. Aras'ta denk gelmiştik.
Şu var
O ne dayı?
Omuz örümcek adam.
Şu Örümcek Adam zamanında gelen bir şeydi değil mi?
Evet.
Ha hatırlıyorum onu.
Aldın mı?
Ben efsanevi diye almamıştım onu. <laughs> Almamıştım.
Ya ya.
Sen var mı Ghidorah?
mı? Yok.
Aa, olmadı bak şimdi. Şöyle sonra aa ulan işgalcim falan nadirdi zamanında da.
<laughs>
Ulan oyun. Sonra tamam dayı bak şu da çok nadirdi.
Ya az önce emojili
O yok.
Bu benim bildiğim çoğu 300 destansı da yok bu ama.
yapı yendi ya.
Bu set.
Değil mi aklına?
Allah Allah. Ben bunu bir yerde gördüm.
Tamam ne yapıyoruz?
Galiba İbo abinin hesabında görmüş.
Ben
İbo abidedir ya. Onda vardı, İbo abide vardı bu. Onunla da kapıştık bir yerde bayrakta tek geldik böyle. Ağzıma sıçtıydı benim.
var. Ben anlamam nadirlikten. Yani orayı şöyle söyleyeyim. Nadir destan setlerde arabaların yanındaki setlerdir.
Ya da çok eski setler.
Onların hepsi arabası da var.
Evet. Yani Hüseyin abi bu oyuna en başta başlasaydı muhtemelen şu an Arduzay gibi bir şeydi. Çok ciddi söylüyorum bu arada. Hüseyin abi oyuna başlayıp para yatırmaya başladığından beri oyuna ne geldiyse mavisini bile aldığını biliyorum, gördüm yani. Mavisini bile.
Ya ne var ne yok alınıyor hesaba yani. Şimdi biliyorum şeyden başlasak mor, mavi falan filan. Ama tabii ki bu şey Resident Evil fenlerden Walking Dead zamanlarında ben yok.
Hı.
RX setleri kaç? Sezon 2'de mi 3'te mi ne zaman gelmişti? Sen hatırlarsın evet.
Ne, hangisi?
Bu RX setleri var ya Resident Evil bu işte enfeksiyon zamanları.
Sezon 2'de geldi işte galiba. Ben de öyle hatırlıyorum.
Sezon 2'de değil mi?
Aha.
Ben bile sezon 5 oyuncusuyum mesela.
Size şöyle bir şey söyleyeyim. Aras için hazırladığım hesaplar yani başka oyunlardaki bütün hesaplar, isim vermeyeyim oyunlardan da hepsi full.
Az çok tahmin edebiliyorum. <laughs>
<laughs>
Yani köylü hesap olsun, bilmiyorum şeyli kapışmalı hesap olsun. Hepsindeki hepsi full. Yani iki tane Fortnite full hesabım var.
Yani full artı full.
Ve burada da buradaki en büyük sıkıntı işte bu hesabı 3 seneden beri, 2,5 sene, 3 sene oldu işte PUBG. Ondan önce başka oyun, Fortnite oynuyordum. Ondan önce başlasaydım kesin yani patlatırdım.
Diyorum ya Arduzay'ı.
Öyle söyleyeyim.
Direkt Hüseyin abi Arduzay'ı O kadar.
Ah be abi şu oyunu önce başlasaydın o zaman sen ya.
Vallahi.
Ya Koenigsegg'ler full, Lamborghini'ler full, Bugatti'ler full, Maserati'ler full.
Niye bu kadar geç başladın?
Tüm nihailer full, tüm X suite'ler full, full artı full oğlu hesap. Yani senin karşına ve <laughs>
Tamam dayı tamam. Bana güzel güzel bir fail oldu bana şu anda. Uzun zaman sonra.
Yok estağfurullah ya.
Nerede benim abim yok mu? Şöyle bir listeye bakayım mı?
<laughs>
Şöyle bakıyorum bir. Benim abiler nerede?
ya dostluk kazandı diyelim.
Neyse.
Dostluk hepimiz kardeşi.
Ahmet abi vardır da şimdi yatıyordur Ahmet abi.
Oo, Ahmet abiyle çok var ya,
Eyvallah kral.
Zaten
fena olur.
Elinize sağlık tekrardan.
Bu arada o hesabın şu an Hüseyin abi 962 mi 900 kaçtı?
zaten eline sağlık.
Yani 1000 destansı oldu neredeyse o hesap. Çiftli olarak.
Ne bini ya? Ben bir hafta önce hesabına girdim.
Çiftli olarak.
Çiftli olarak. Emin misin?
Aha. Evet.
Ben bizzat hesap tanıtımı çektim.
Kimin hesabı?
1700 küsürlerdeydi çiftli olarak.
Hayır canım. Ahmet abi demiyorum. Aras'ın hesabı diyorum.
He arası diyorsun. Ben Ahmet abi diyorsun sandım.
Tabii canım. Yo yo, Ahmet abi zaten uçtu gitti TR'de. Ona hiçbir şey demiyor.
Hayır, bir girdim hesaba tamam mı, böyle tanıtım çekiyorum. Yemin ediyorum çıkasım gelmedi hesaptan.
<laughs> Neyse Manucum, eline
Öyle bir şey ya.
Ya
koluna sağlık.
Kankam ne diyor ya?
<clears throat> VP patlatacağız bir günü de vakti var.
Tamam sizin de yakışır. O hesaba da yakışır ama RP ünvanı. Gerçekten yakışır.
Öyle yapacağım ama şu an yani bayağı başka işlerim var.
Olur, o da olur, o da olur. Afiyet olsun Manucum. <laughs>
<laughs> Eyvallah eyvallah. Bir gün tek yakalarım ama seni. Bir gün böyle abinin olmaz zaman. O zaman görüşürüz seninle böyle.
Tek yakaladığın için başına bu geldi. Bir daha tek yakalarsan 2-3 hesapla gelirim, haberin olsun.
<laughs> Tamamdır kral. Bu arada tekrardan tanıştığıma memnun oldum. Hüseyin abi seninle de yeni
Ben
Ben de eyvallah.
tanışmış olduk. Ekledim seninle bu arada. Ben yavaştan kaçayım o zaman.
Eline sağlık.
eyvallah Manucum, görüşürük.
Eyvallah abi senin de eline sağlık. Görüşürüz kardeşim benim. Tek yakalamayın ama diyorum tekrardan.
Dikkat et.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Hastane ileride sağda.
Abi inşallah.
Psikolojik destek ileride sağda.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs>
Tabii. <laughs> Hadi hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Ay Hüseyin abi bir gururlandım. Çok teşekkür ederim beni koruduğun için.
Rica ederim. Ayıp ya. Ben sana söylüyorum bak.
Eyvallah.
Zorlayan biri olursa satılık en pahalıya satmaya onu da alırız direkt.
<laughs> Direkt <laughs> hesabını satın alırız abi.
Direkt. Yani o şahsın değil ama başka bir tane git.
He, başka alıp onun karşısına çık. Abi bence gerek yok yani, bu hesap bile şu an Türkiye'deki sıralamadaki hesaplarla baş edeceği için bundan iyisi Şam'da kayısı derler. Öyle bir laf var.
Ya şu son 2 senedeki bütün destansılarla kapışırım. Yani şöyle kapışırım.
Evet.
Son 2 senedeki bütün destansıları herkeste var mı yok mu şüpheliyim. Tabii ilk çıkan destansılar da o zamanlara bir şey diyemem. Ama o oyun zaten onu da oyun da içine etti.
Kesinlikle.
Artık buz diyarı falan bunlar hepsi bizde vardı. Onlar da yavaş yavaş herkes olmaya başladı. Yani o yüzden
Yani dediğim gibi abi, sen önceden başlamış olsaydın şu an gerçekten oyunda bir numara kim Arduza'yı ben orada görürdüm sen. Çok ciddi söylüyorum yani. O ışığı gördüm Hüseyin abi. <laughs>
yok kesin. Yani garantisini de veririm sana.
Tamam.
Evet. Videolarda gördüğünüz gibi minimum harcadığımız UC 200 bin, 300 bin bu hesapta. 150 bin. Hiçbir türlü yani UC basıyorsun UC harcamaya, yeni UC geliyor. Hile gibi bir şey. Keşke siz de o zevki tatsanız ama bir şey mümkün değil. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hüseyin abiyle de video gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Yok abi sen alıştın ama.
Araç araç beni bırakın.
Yok abi sen alıştın ama vallahi ciddiyim.
Yok estağfurullah.
Emoji VS'lerde abimi çağırdım, yerine Hüseyin abiyi çağıracağım bu saatten sonra.
Ya,
Adam gecenin ikisinde geldi. Şaka bir yana yorumlarda da Hüseyin abi kalp diye bırakırsınız, doldurun arkadaşlar.
ya, ayıp.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.